Oyun yapımcıları bu görevleri tasarlarken oynamıyor mu bu görevleri ya? Koşsan karakterden hızlı, yürüsen yavaş gidiyorsun. Vasıfsız, çapsız görevler. Hani hiçbir vasfı yok görevin. Orada olsun diye duruyor. Amaçsız amaçsız orada hani. Bir işe yaradığı yok. Oyunun süresi beş dakika daha uzasın. Oynayanlar bir deli olsun diye koyulmuş delirten görevler. Ya bir ara sahneyle geçirt beni oradan. Ne diye görev koyup deli ediyorsun beni? Bir de takip etmemiz gereken kişi yavaş yürüyorsa Alt F dört çekin, silin oyunu. Dayanılmaz yoksa. Yapımcılara sesleniyorum. Eklemeyin şunları. Yıl iki bin seksen dokuz, siz hala takip görevi ekliyorsunuz. Eklemeyin abi. Hani bir amacı olsa neyse. Teletabiler gibi duruyor orada. Karakter takip ettiğimiz kişiye angut kuşu gibi bakıyor. Sonra da hebele hebele. Vallahi gerek yok bu görevlere ya. Cidden gerek yok. Hani az biraz beyninizi kullansanız sıkıcı olduğunu anlayacaksınız. Hiç mi bu görevleri tasarlarken beyninizi kullanmadınız? Az biraz beynini kullan lütfen. Beyin yerine kelle paçaya sor, o da söyler sıkıcı olduğunu. Ne diye uğraşıyorsunuz siz bu görevlerle ya? Kelle paça kadar aklınız da mı yok? Eklemeyin şu görevleri. Koskoca firmasınız, aklınıza hiç mi fikir gelmiyordu bunu yapıyorsunuz? Yapmayın, rica ediyorum yapmayın. Bu görevleri görünce helikopter böceği gibi kaçasım geliyor ya. Yapmayın.
Ne yapıyorsun ya? İyi ya, işte benim oyun var ya. Ona takip görevi ekliyorum.